Bugün size kullandığım cilt bakım serumundan bahsetmek istiyorum. Leke serumu. Aynı zamanda cilt aydınlatma, ciltte renk tonu açma özelliği olan bir serum. Eğer cildinizdeki lekelerden şikayetçiyseniz, biliyorsunuz ki artık sivilce lekeleri, güneş lekeleri, gebelik lekeleri, cildimizde aslında çok fazla lekeden şikayetçi. Bunun için bir Kore markası keşfettim. İçerisinde hiçbir şekilde sülfat, paraben, silikon, koku, parfüm hiçbir şey yok. Tamamen doğal içerikli bir serum. Sadece gece yatmadan önce uyguluyorum. dört hafta düzenli kullandığınızda cilt tonunda hem beyazlatma sağlıyor hem de eğer mevcutta lekeleriniz varsa renginde açılma sağlayan bir serum. İçerisinde su yerine doğal bambu suyu kullanılmış ve cildin kaybettiği nemi geri kazandırma özelliği var. Şöyle göstereyim. Niacinamide var içerisinde. Saf C vitamini kullanılmış. O yüzden cildi daha parlak, aydınlık gösteriyor. Ve hyaluronik asit var. Ciltte e, ince çizgi bakımı da sağlıyor. E, diğer ürünlere de bakmanızı öneriyorum. Eğer sizde gözenek problemi varsa o tarzda içerikler de var. Çok güzel ürünler var. Çok memnun kaldım. Bakar mısınız ışıltıya?